Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 1. Kitap sayfa 131. Verilen bilmecenin cevaplarını eksik bırakılan harfleri tamamlayarak bulalım. Yolcuları taşımak için gökyüzünde süzülürüm. Kanatlarım var ama ben bir kuş değilim. Kanatlar olup kuş olmayan, aynı zamanda uçan bir araç, uçak. Tuşuna basarsan kumandanın bilgi ve eğlence sunarım. Camım vardır ama ben bir pencere değilim. Bu da televizyon. Televizyon. İçim buz gibidir benim. Yiyecekleri taze tutarım. Elektrik kullanırım ama ben bir klima değilim. Buzdolabı. Sayfa 132. Verilen iki görsel arasındaki altı farkı bulalım. Hemen şöyle dikkatlice bakalım. Hemen baktığımız zaman arkadaşlar buradaki merdivenin olmadığını görüyoruz. Merdiven birinci eksiğimiz. İkincisi buradaki sarı kasketimiz yok. Başlığımız yok. Üçüncüsüne devam edelim. Burada arkadaşlar baktığımız zaman tekerleğin olmadığını görüyorsunuz. Şöyle buraya işaretleyelim. 3. Dördüncüsü gözlüğümüz yok. Evet, beşincisi buradaki takım çantamız yok. Ve son olarak ayakkabımızın birisi yok. Bunları da tek tek yazalım. Merdiven, şapka, gözlük, tekerlek, ayakkabı ve çanta şeklinde yazalım. Sayfa 133. Verilen robot görsellerini inceleyelim. İlgimizi çeken robotun açıklamalarını okuyalım. Bunları okuyalım arkadaşlar kendimiz. Sayfa 134. Verilen cümleleri uygun görsellerle eşleştirelim. Kürşat uçurma uçuruyor. Evet, burada Kürşat. 2'ye bakalım. İle ip atlıyor. İp atlayan kim? Emel ve Şirin. Buraya Emel ile Şirin. 3. Salıncakta sallanıyor. Salıncak resmimizde kim var? Kemal. 4. Babası ile fidan dikiyor. Defne.
5. Kitap okuyor. Kitap okuyan kim? Hatice. Sayfa 135 verilen görsel parçalarına ayrılmış ve her parça bir harfle eşleştirilmiştir. Parçaların eşleştiği harfleri bularak örnekteki gibi yazalım. Evet, ikincisi buradaki çocukların olduğu yer Ö. Üçüncüsü K. Diğerine bakalım. Y, Ü, Z, Ü. Evet, şifremiz ne oldu? Gökyüzü. Bulduğunuz sözcüğü noktalı yere yazalım. Soruyu cevaplandıralım. Evet, buraya gökyüzü yazalım. Gökyüzü hakkında neleri merak edersin? Arkadaşlarınızla paylaşın. Sayfa 136 bir metnimiz var. Gökyüzü Okulu. Bir akşam evde ailecek sohbet ederken Abdullah Bey, çocuklar gökyüzü okulu varmış, gitmek ister misiniz diye sordu. Çocuklardan önce Zeliha Hanım hayret etmişti. Nasıl yani, gökyüzünün okulu mu olur diye sordu. Ali ve Ömer de baba okulun adı mı gökyüzü yoksa gökyüzü mü öğretiyor diye sorarak söze katıldılar. Babaları bunun üzerine durun anlatayım diyerek bildiklerini paylaştı. Sayfa 137. Meğer Abdullah Bey'in okul dediği akşamları 1-2 saat süren bir etkinlikmiş. Belediyenin çatısında açık havada akşam karanlığında düzenleniyormuş. Uzmanlar gökyüzünü anlatıyorlarmış. Haziran'da başlamış, havalar soğuyunca sona erecekmiş. İlk ve ortaokul öğrencileri katılabiliyormuş sadece. Anlatılanları dinleyen Ömer, ben gitmek isterim dedi. Ali ise isteksizdi. Abdullah Bey bunun üzerine söylemediklerim var dedi. Çocukların ikisi birden başka ne var diye sorunca babaları sözüne devam ederek teleskop ile gökyüzünü inceletiyorlarmış. Ayrıca gökyüzü ile ilgili bir masal anlatıyorlarmış. Bir de ay çöreği ikramı varmış dedi. Sayfa 138. Ali teleskobu duyunca işte şimdi gidelim dedi. Ali teleskopları çok merak ediyordu. Param olunca kocaman bir teleskop alacağım derdi hep. Nerede bir teleskop görse ilgilenir, incelerdi.
Resim dersinde bile sık sık teleskop ve benzeri aletler çizerdi. Ali ve Ömer sonraki gün belediyeye giderek etkinliğe kaydoldular. İkisi de gökyüzünün derinliklerine teleskopla yapacakları esrarengiz yolculuğa hazırdılar. Sayfa 139 eşleştirmemizi yapalım. Misafirlere sunulan yiyecek ve içecekler ikram. 2. Gök cisimlerini görüntülemeye yarayan alet, teleskop. 3. Bir işte bilgisi ve becerisi çok olan kişi, uzman. 3. 4. Bir işte bilgisi ve becerisi çok olan kişi. Evet, burada arkadaşlar 3 ve 4'ün sorusu aynı. Burada bir yanlışlık yapılmış. Devam edelim. Sayfa 140. Soruları metne göre cevaplayalım. Ali'nin ilgisini çeken teknolojik alet hangisidir? İşaretleyelim. Teleskop. Gökyüzü okulunda gerçekleşen etkinlikleri işaretleyelim. Hemen buradan tam olarak ne olduğunu anlayamayan arkadaşlar buradan tekrar okuyabilir. Açık havada akşam karanlığı düzenleniyormuş. Uzmanlar gökyüzünü anlatıyor. Daha sonra teleskop ile inceleme var. Gökyüzü ile ilgili masal var. Ay çöreği ikramı var. Hemen bunları işaretleyelim. Teleskop ile gökyüzü inceleme var. Gökyüzü masalı var. Ay çöreği var.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.